Nvidia sonuçları ve Amerikan istihdam verisi öncesi küresel satış dalgası sertleşiyor. Aralık faiz indiriminin ertelenmesi ve Japonya ile Çin arasındaki Tayvan gerginliği, risk iştahındaki bozulmanın temel nedenleri olarak gösteriliyor. 2022 Ağustos'unda yaşanan gerginlik, Çin, Japonya ve Tayvan borsalarında %1.5 ile 2.5 arasında satışa yol açmış ama kalıcı bir etki yaratmamıştı. Bu kez de farklı olmasını beklemiyoruz. Saat farkı nedeniyle küresel satışlardan etkilenmeyen Borsa İstanbul, %1'in üzerinde yükselişle 10.700 direncinin hemen altında günü bitirdi. Banka dışı büyük hisselerin öncülüğündeki yükselişte Aselsan, Emlak GYO, Halkbank, Koç Holding, Tüpraş ve Türk Altın etkili isimler. Bankalar, öğleden sonra gelen satışla gün içi kazancının tamamını geri verdi ve günü yatay pozitif kapattı. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Aselsan'da tepki alışının devam edip etmeyeceği piyasanın yönünü belirlemede etkili olacak. Fitch'in not artışının bankalarda özel bir etki yaratmasını beklemiyoruz. Ancak bankalar düşük Kasım ayı enflasyonu beklentileriyle önümüzdeki günlerde hareketlenebilir. Altın madeni hisselerindeki satış Türk altını baskılayabilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.650 ve 10.770. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Koç Holding, Turkcell ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.